Twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine. Sevseydi bilirdim, hissederdim kalbimle. Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine. Sevseydi bilirdim, hissederdim kalbimle. Yana yana dönüyorum, içerime atıyorum. Gönlünce olsun her şey, bir başıma yürüyorum. Rüyamı görüyorum, gerçek mi gülüyorsun? Karşında halis yanır, zararıma yanıyorlar.
Twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine. Sevseydi bilirdim, hissederdim kalbimle. Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine. Sevseydi bilirdim, hissederdim kalbimle. Yana yana dönüyorum, içerime atıyorum. Gönlünce olsun her şey, bir başıma yürüyorum. Rüyamı görüyorum, gerçek mi gülüyorsun? Karşında halis yanır, zararıma yanıyorlar.
Twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine. Sevseydi bilirdim, hissederdim kalbimle. Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine. Sevseydi bilirdim, hissederdim kalbimle. Yana yana dönüyorum, içerime atıyorum. Gönlünce olsun her şey, bir başıma yürüyorum. Rüyamı görüyorum, gerçek mi gülüyorsun? Karşında halis yanır, zararıma yanıyorlar.